Selamünaleyküm. Bugün hikayeli oyun oynasım geldi ve dedim ki neden Spider-Man oyunu oynamıyorum?
Ne diyor? Oğlum ben de heyecanlandım.
Ama bu Spider-Man'imiz biraz bozuk. Bu tam bir Spider-Man olmamış.
Niye öyle ki?
Friendly, amazing, spec... Benim İngilizce.
Oh yes.
Abi friendly cana yakın ol. E orta olsun. Çok zor olmasın. Çok zor olursa ben yapamıyorum.
Oluyor baba.
Bakalım Türkçe var mı? Türkçe nerede lan? Türkçe nerede oğlum lan? Ama sıkıntı yok. Zaten çok konuşacağımız bir şey yok ya. Altı üstü iki A atacağız. iki zıplayacağız falan fistan.
Niye öyle ki? Ne yapıyorum ben abi?
Görünüşü gerçekten iyi bu arada. Ananı satayım. Ben bu köprüyü oyunda bilememiştim.
Ne yapayım?
Ya ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun abi? Abi ne anlatıyorsun? Geç geç buraya geç amma. Nasıl örümcek adam olduğunu anlatıyor. Oğlum koskoca örümcek adamsın sen, metro mu kullanıyorsun? Uçsana, açsana bir iki tane. Ha işte bak, mahallenizin kahramanı oldu buradan belli. Hemen tık yer veriyor. İşte siz geçin hanımefendi. I am stuck step brother. Ananı sökeyim. Üvey Üvey kardeşini s**.
Yitip gidecek ömür ahvaline ya.
Ananı bırak da okuyak. Oru. Oyunun bu sahnesi ne kadar sürecek? Dur bakalım, önemli bir şey var mı? Hop hop yardım, hop mahallenizin örümcek adamı hemen yardım ediyor.
Tabii amına koyayım ya.
Karara. Oğlum bu İngilizce değil. Oyunu İngilizce yapmadık mı biz amına koyayım? I got you. Yani yakaladım.
Oh yes.
Benim İngilizce.
Please, at the water forty-five.
Abi buraya geçebilir miyiz artık? Ananı götür. Beautiful work by the way. Ya bu arada by the way.
Oh yes.
Abi koş koş koş. Bacağını salla herhalde, acele et. Hurry up demek ki. Ananı satayım, bu biz miyiz? Ha, şimdi sıra bizde. L shift. Ananı satayım. Bunun birinci oyununu da oynamıştım ben. Space'e basınca zıplıyordu. Suya mı düştük? Ne yapacağım? Aa, yürüyebiliyoruz.
Vay canına.
Evet abi, güzel. Oraya gideceğiz herhalde. Ha, basılı tutacağız. Basılı tutacağız. Tamam, anladım mevzuyu. Elinizi shift'ten çekerseniz or... Ma ma. Annemiz mi lan bu bizim?
Oğlum bak ana karıştırma.
Oy, yanlışlıkla bir tuşa bastım, böyle oldu. Oy ne güzel atladı lan. Onu bir daha yapabiliyor mu? Aa. Buymuş. Zıplıyorsun. Ananız. Gördün mü? Benim hareketi kestin mi? Bunun, bunun üstüne mi koşacağız? Peki koşmasak? He, böyle gidiyoruz normalde. Shift'e basarsak böyle. Çözdüm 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 çözdüm. Anasını sikeriz şimdi bunu. Oy, hareketi kes. Çok iyi lan. Çok tatlı oyun değil mi? Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece shift'e basıyorsunuz ve bu görsel şölen. Şimdi o çekme işini böyle yapacağız. Aa, hızlı çıkmak için bu. Ne oldu? Aha geldik. Aa, birinci Spider-Man. Yavşağa bak, ters içiyor lan bardağı. Şey kahve bardağı içemez amına.
Al kendini git artık. Yeter.
Bak çöpe attı. Mahallenizin dost canlısı Spider-Man ama. E arkadaşlar siz ne yaptınız? Nasılsınız? Oyuna daldık, konuşmayı unuttuk anasını satayım. Böyle nasıl gidiyor hayatta, bir gelişme var mı? Ha, çocukken ben bu bu çocuğunu izleyip gaza geliyordum biliyor musun?
Oğlum sen salak mısın lan?
Bir de hep şey düşünüyordum. Bunun attığı ağları kim temiz... Ananı si ananı si diyordum. Bunun attığı ağları kim temizleyecek?
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun.
Ananı satayım. Ne oldu lan? Ya bu nasıl? Birinci Spider-Man daha iyi. Abi komple kırdın yıktın geçtin ama. Bak ağı temizlemiyorlar. Bak ağı görüyorsun değil mi? Bak nasıl göreceğim? Elimle gösteriyorum bir de, ben malım.
Oğlum sen salak mısın lan?
Konteyner içinde ne var? Ananı sikeyim Rhino. Ne haber gülüm? Birinci oyunda bunu bir sik. Yavaş orospu. Yavaş yavaş yavaş. Bana dedi ki ben Rhino'yu yakaladım, sen bunları al dedi.
Tamam kardeşim.
Ben buna F'ye bas. Tıkla tıkla. A, hop. Q'ya bas diyor. Ondan nasıl? Bir daha yapabiliyor mu? Nasıl ama gördün mü? Hemen cam bastık. Hop. Sadece bunu yapmayı öğrendim daha yeni. Bir daha yapacağım. Kim çarptı bana? Bu çocuğu Rhino. Zınk. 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 Ha geliyor. Hop örümcek işleri. Hop gel buraya. Bam bam bam. Bir şey fırlatmam lazım. Yok mu fırlatacak bir şey? Adamın götüne adeta tekerleği. Ay. Sen elinde bunun silah var. Bir tık tehlikeli. Bunu yapmayı öğrendim. Sadece bu hareketi yapıyorum. Normal mi? Oyunun sesi bir tık kısık mı? Bana mı öyle geliyor? Ufaktan böyle no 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 no. Her yeri yıktı. Memleketin anasını ağlattı. Bırak. Geliyorum. Birinci Spider birinci Spider-Man'e yardım edeceğiz. Birinci Spider-Man'e yardım edeceğiz. Oy. Ne yapacağım? C'ye bas diyor. Boşluk tuşuna bas diyor.
Oh, hey, sorry, happy holidays.
Hareketi kes. Shift'e. Ha şunu yakalamamız lazım. Tamam yakalayalım.
Scale of one to ten. How are we doing?
Ne konuşuyorsun abi? Ne diyorsun? Kovalıyoruz işte ya. Aa.
Worst thing out of this is
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın.
Havada mı dojladık onu?
I'ma count us lucky.
Havada dojladık değil mi? Hava, havada dojlamışızdır değil mi?
Tamam kardeşim.
Oh, crap, crap, the winter bass. Hey, this is starting to work together.
Etrafta bina yok. Nereye atacak o?
Yeah, I got you. Take it away, Cowpoke. Oh, whoa, wait, that's the ball.
Oğlum ne güzel yapmışlar. W A. Ah, Rhino sürüyorum. Rhino sürüyorum. Bekle, Rhino sürüyorum.
Spider-Man, hey, need a little help.
Rhino. Ne yapacağız?
Hey, whoa, whoa, whoa.
Çarpayım.
You too!
Ha, çarpınca canımız gidiyor.
Do you have any non-destructive?
Lan biz koşuyoruz. Birinci örümcek adam insanları kurtarıyor. Yine birinci birinci. Çarpmayacağız, çarpmayacağız. Kimseye çarpmayacağız. Kimseye çarpmayacağız.
Baby! Left nice! Thank you! You're welcome.
Mükemmel yapmışlar ya.
Don't scare babies!
Yeah, too soft. He's a low energy menace. Too easy. Maybe he's a weak-minded. Oh!
Hey, Jonah, looking good. Very festive.
Menace!
Yemiyorsun değil mi?
Right here!
Yeah.
Mijo, ¿dónde está? It's getting late.
Kaybedeceğiz lan, metre var önümüzde. Gel buraya.
Are you running?
Orospu'dan korktum biliyor musun? Acaba buralara şey mi yapacağız? Bir saniye.
We gotta bring him down fast!
İki kişi Rhino'yu çat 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 çat.
Yeah, yeah, what do we do?
Rhino'yu götünden
Let us raise temperature.
Oh, bad, bad, very bad!
yapma. E, öldük ama. Orospu çocukları beni öldürmek için roket atar mı getirdiniz? Aha örümcek isterim.
Tip for the police. Maybe don't bring R P Gs to prison convoy next.
Gördün mü? Altından geçtim böyle tak diye vurdu. Ha, fırlatılacak bir şey. Silah bana sıkan nerede?
More guys up top.
Ha, buraya gideceğiz. Hop hop. Bunu denemek istemiştim, daha yeni deneyememiştim. Duvarda niye yürüyorsun? Bırak adamlarla savaş. on beş komboda finisher'ı açarsın.
Tamam kardeşim.
Tamam abi. Açtım. Finisher hazır. Hop çat çat. Ananı sik. Bu sefer oraya gideceğiz. Hop. Ananı satayım. Nereye gittik? F.
Spider-Man, you good?
Spider-Man, Spider-Man, you good? İyi misin diyor. İyi misin? Sence bu iyi olabilir mi amına? Benim İngilizce.
This Spider-Man,
Oh yes.
Bu Spider-Man fazla kırılgan diyor Rhino.
I would like to exchange for new.
Rhino'nun birazdan götünü sikeyim.
Miles, get out of here.
Bu arada abi bu bugünlerde
Back the hell?
anasını satayım.
Örümcek adam böyle şeyler yapabiliyor mu? O da şaşırdı lan, ben bunu nasıl yaptım? Bir buçuk yıl falan otuz bir çekmemiş büyük ihtimal. Aa, anladım. Tamam. Tamam. Tamam.
How am I even doing this? Electrocytes? Some kind of field induction?
Kırmızı fırladık. Aynen. Kaç.
And you're using words longer.
Lan. Oy.
You're not gonna keep pushing people around, Alexi.
Aha. Aman. Oğlum. Adamı seni.
Oğlum ben de heyecanlandım.
Yat. Yat oğlum.
I'm not gonna let you hurt anyone else.
Kolaydı. Oy.
I am excited to see you try.
Ağzıma tükürdü benim. Ağzıma. Bro atamadı. Aha attık.
Don't come after my friends, or I will come after you.
Canı nerede bunun ya? Birincisinde canı vardı. Birincisinde canı vardı abi. Biz bunu nasıl alacağız? Ne yaptı bu amına? Ben hala nasıl yaşıyorum? Bütün kemiklerim kırılmadı mı benim? Hop pazara. Hayır hayır. Hayır. Bırak da vurayım.
Flattery's not gonna get you out of this, Alexi.
Gavurun tohumu.
Hey, in the future,
Tam bacağını kaldırırken pazara. C T R L ile kaçıyoruz, onu anladım da. Lan oğlum bu. Ha şimdi tamam.
you've hurt a lot of people today, Alexi.
Yukarıda bir tane çok... Lan parmağınla gösterme amına koy.
Too many.
Gösterge var ya, o dolunca oluyormuş. Ananı. Tıkla tıkla tıkla. Bırak da vurayım. Oy. Zın.
It'd be a great Christmas present to New York if you just stay down, man.
Oğlum buna da finisher atamıyoruz mu?
Hey, man, is the raft really that bad?
Yani... Yeter ama ha, sıkmaya başladı.
You sure you don't want to just, you know, go back?
Aha. Koskoca Rhino'yu karımız ettik ama. Ya sabahtan beri aynı hareketi yapıyor, böyle yapıyor.
You alive? Kinda.
Yaşıyor musun? Belki. Kinda. Yani benim İngilizce tabii çok iyidir.
Oh yes.
Bu arada ben bu Beyaz Kurt'un videosundan bu merhabalar Instagram'da on sekiz milyon takipçim var, ben İbrahim Yılmaz diyen bir adam var ya.
Guys?
Onu gördüm. Lan adam FETÖ'cüymüş ya la.
Wow, just wow.
Adamın adam Fethullah Gülenciymiş lan.
Simon Krieger, head of R and D at Roxxon Energy.
Adam darbeciymiş ustam yani.
Label C beş var ya, arı satıyormuş.
But uh, looks like you beat us to it.
Sen kardeşim al bu beş yüz liraya bugün eve erken git diye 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 diye.
I wanted to thank
Like at, abone ol. Hatamız olduysa affola. Neyse şimdiden kendine iyi bak. Ayağına sağlık. Umarım keyif almışsındır.